Değerli canlar, kanalıma hoş geldiniz. Orijinal yayınlarının T Y T, A Y T Geometri Soru Bankası'nın çözümlerini sizler için yapmaya devam ediyorum. Bu videoda çemberde uzunluğun test biri ve test ikisini sizler için çözeceğim. Ee, hemen başlayalım. Arkadaşlar şöyle yakınlaştırmamızı yapalım. Biraz daha şöyle bakalım. Şimdi canlar, bir konuya başladığımız zaman sizlerden ricamdı, lütfen konuya bir göz gezdirin. Oradan yola çıkarak en azından e, yine burada da yine sizler için çözeceğim, e, söyleyeceğim ama e, siz önceden bakarsanız sizin için daha iyi olur. Çünkü bazen böyle direkt geçebiliyorum arkadaşlar. Ondan dolayı en azından size yardımımız dokunduğu zaman bu şekilde gelsin arkadaşlar, tam anlaşılır olsun. Anlamadığınız yerler olursa da elimden geldiğince müsait olduğum bir vakitte kesinlikle arkadaşlar sizlere dönüş yaparım. Tamam mı? Evet, başlayalım. O merkezli çeyrek çember A B üç, B O dokuz santim, bizden istenilen X nedir diyor. Şimdi dikkat ettiniz mi? Burası yarıçap, bu da yarıçap. Yani burası da on iki. E dokuz, on iki, on beş özel üçgeninden birinci sorumuzun cevabı basit olarak C şıkkı çıktı. Tamam mı? Yarıçapa yarıçap dokuz, on iki, on beş. Özel üçgenleri hatırlayın arkadaşlarım. Evet, geldik buna. O merkezli yarım çemberde H C eşittir iki tane O H. Yani ben şuraya e, ne diyeyim? Şuraya X diyeyim arkadaşlar. O zaman ne olur? H C burası iki x oldu. E peki hocam şuraya baktığımız zaman şu bizim yarıçapımız oldu üç x'e, burası da üç x oldu. Peki ben şunu şöyle tamamladığım zaman çapı gören çevre açı doksan derece mi? Evet. Diklikten dik var mı? Var. O zaman on ikinin karesi yüz kırk dört eşittir arkadaşlarım. Buradan dikkat ettiniz mi? dört x çarpı tamamı. dört x çarpı altı x. Şuradan hemen x'imizi bulalım arkadaşlar. yirmi dört x'e x kare eşittir kök altı, x eşittir kök altı geldi. Peki benden istenilen ne? Çemberin yarıçapı. Çemberin yarıçapı üç x değil mi canlar? Buradan da üç kök altı gelecektir. Yani ikinci sorumuzun cevabı E şıkkı çıktı. Yani biz burada Öklit uyguladık. Dikkat ediniz. Geldik üçüncü sorumuza. Ee, B D tamam. Zaten merkezden kirişe diktir arkadaşlar. Şurası doksan derece. Şurası merkez belirliyorum şurada. Merkez olduğu için şurası B D bana sekiz vermiş. O zaman burası da sekiz. Ondan sonra B C'yi de bana dört vermiş. Ben şuradan yarıçapımı şöyle çizdiğim zaman yarıçapıma ben R dersem buradan tamamı bizim arkadaşlar şurasının tamamı R olması için o zaman buraya R eksi dört kalması gerekiyor. Peki hocam acaba ben burada R'ye öyle bir değer versem sağlar mı? Bakın bizim bildiğimiz altı sekiz on özel üçgeni vereyim. Hocam on vereyim R'ye. Bakın on verdiğimiz zaman altı, sekiz, on sağladı. Demek ki benim yarıçap uzunluğum ne çıktı? on olarak bulundu. Üçüncü sorumuzun cevabı B şıkkı çıkmış oldu. Ya da arkadaşlar dediğim gibi bu pratik yöntemdir. Hocam ben Pisagor yapmak istiyorum diyorsanız R eksi dördün karesi artı sekizin karesi eşittir R kare diyebilirsiniz. Tamam.
Geldik dördüncü sorumuza. O merkezi çemberde B H O H'a eşit. Tamam, bizden istenilen B C uzunluğu nedir? Peki. Şimdi ben şuraya K demek istiyorum. O zaman burası K. Benim yarıçap uzunluğum iki K oldu. Hocam ben O A şöyle birleştirdiğim zaman bu da yarıçap uzunluğu şöyle iki K oldu. Şöyle bir üçgen düşünün. Şöyle arkadaşlarım. Burası dört kök üç. Burası iki K, burası K. Bu bana neyi hatırlatıyor? Tabii ki de otuz, altmış, doksan özel üçgeni. Demek ki şuradaki açımız otuz derecedir. Şurası da altmış derecedir. Neden? Çünkü otuzun gördüğü K iken doksanın gördüğü iki K'dı. Peki hocam altmışın gördüğü dört kök üç ise demek ki burası dörde, burası da sekiz olur. Benden istenilen B C uzunluğu kaç tane arkadaşlar K'dır? iki, dört, dört K. Yani dört K, o da dört çarpı dörtten on altı olarak bulunur. Cevabımız on altı, yani E şıkkı çıktı. Geldik beşinci sorumuza. O merkezi çember A B kiriş, bizden istenen yarıçap. Şimdi şunu söyleyelim arkadaşlar, size bir kural söyleyelim. Merkezden şöyle, merkezden kirişe indirilen dikme kirişi iki eş parçaya ayırır. Çizdiğimiz zaman buranın bir arkadaşlar şöyle bir ikizkenar üçgen olduğunu söyleyebiliriz. Peki hocam merkezden kirişimize şöyle indirdiğimiz zaman bizim kirişimiz toplamında kaçtır hocam? on altı. O zaman sekize sekiz olur. sekizi buraya, altısı buraya. Dikkat ettiniz mi? altı, altı, altı kök iki geldi. Sonra yarıçap çizeyim. altı, sekiz, on çıktı. Yani benim beşinci sorumun cevabı A şıkkı çıkmış oldu. Tamam mı canlar? Geldik altıncı sorumuza. on santimetrelik yarıçaplı bir çemberin içinden geçen bir doğrunun on iki santimetre kısmı çemberin içinde kalıyor. D doğrusu çemberin merkezine kaç santimetre uzakta geçmektedir diye bize sormuş. Güzel. Şimdi bakın bizim yarıçapımız on değil mi? Alın size bir yarıçap daha. Alın size bir yarıçap daha. Bakın şuradan tatlı merkezden kirişe indirilen dikme kirişi iki eş parça ayırır. altıya altı. Yarıçapımız ondu. O zaman buraya ne kaldı? sekiz. E zaten benden de istenilen arkadaşlar şurası altı, sekiz, on. Özel üçgeninden zaten şuradaki uzunluğu istiyor arkadaşlar sekiz. Cevap C şıkkı geldi. Geldik yedinci sorumuza. Şimdi diyor ki arkadaşlar A B çaplı çember, tamam H beşti beş tane A H yukarıdaki verilenlere göre çemberin yarıçapı nedir diye bize sorulmuş. Şimdi ben şuradaki uzunluğuma ben A demek istiyorum. A H'a A desem. Hocam H B'nin tamamı beş A olması için o zaman merkez belirliyorum. Toplamında altı A olması için arkadaşlar şurası üç A'ya üç A olması gerekiyor. Peki ondan sonra bana e, C D'yi de yirmi vermiş. O zaman merkezin kirişi olduğu için burası ona ondur. Peki şuradan arkadaşlar şöyle bir yarıçap daha çizelim. O zaman burası ne olur? Burası da aynı şekilde üç A olur. Doğru mu? Şimdi Pisagor yapıyorum burada. iki A'nın karesi dört A kare artı yüz eşittir dokuz A kare.
beş tane A kare eşittir yüz. A kare eşittir yirmi. A eşittir iki kök beş olarak geldi. Şimdi benden istenilen de çemberin yarıçapı. Yani üç tane A. Yani üç çarpı iki kök beşten cevabım altı kök beş olarak bulunur. D şıkkı benim cevabım oldu. Geldik sekizinci sorumuza. Verilenlere göre A B kaç santimetredir? Arkadaşlar bakın dikkat ettiniz mi? Şimdi bu bir kirişler dörtgeni ise kirişler dörtgeninde karşılıklı açılar birbirini yüz seksen dereceye tamamlıyor, tamamlıyordu. O zaman şuradan ortak çapı çizelim. Bu çap oldu artık. E benden istenilen A B yani burası. İki tane Pisagor. Bakın arkadaşlar x kare artı dördün karesi eşittir şuraya. E zaten buradan da kök üçün karesi artı yedinin karesi de zaten buraya eşit. Peki şuradan x kare artı on altı eşittir. Buradan üç artı kırk dokuz. Peki şunu diğer tarafa attığım zaman x kare eşittir. Buradan elli iki, on altı çıkardık. otuz altı oldu. X eşittir altı. Yani benim A B uzunluğum altı olarak bulundu. B şıkkı çıktı. Geldik dokuzuncu sorumuza. O merkezi çeyrek çemberin içinde O, O D E C dikdörtgeni vermiş. C D bana on üç vermiş. C D yani şurası arkadaşlar on üç vermiş. A D bana bir vermiş. Ondan sonra B C nedir? Şimdi canlar şöyle bir pratik tekrardan söyle hatırlatma olarak şöyle verelim. Şimdi bir dikdörtgende şunlar köşegen olduğu durumda şu köşegenle şu köşegen eşittir. Bunlar birbirini ortaladığı için. Peki o zaman ben şunun yarıçap uzunluğunu şöyle çizersem aslında benim yarıçap uzunluğum aslında on üçtür. Değil mi? E o zaman burasının on üç olması için buraya on iki kaldı. E, şurası da on iki oldu. Burası o zaman beş, on iki, on üç geldi. Benden istenilen B C uzaklığı e, yarıçapımız on üç olması için buraya kaç kalması lazım? Tabii ki de sekiz kalması gerekiyor. Cevabımız D şıkkı çıktı. Tamam canlar. Geldik ona. Şekildeki A B çaplı yarım çemberin içine K L M N dikdörtgeni çizilmiştir. A L M B'ye eşit. ikiye iki. Şurası iki. L M on altı. Şurası M L on altı. Yukarıdaki K L M N bölgesinin alanı nedir diye bize sormuş. Şimdi şöyle arkadaşlarım şöyle merkez belirledim kendime, tamam mı? Toplamında e, kaçtı zaten on altı. O zaman burası sekize sekiz kalır. Peki benim yarıçap uzunluğum artık on değil mi? on. O zaman buradan tatlı bir tane on. Şuradan da dikdörtgen olduğu için burası da altı, sekiz, on özel üçgeni geldi. Benden istenilen K L M N dikdörtgenin alanı e, K L M boyalı bölgesi yani dikdörtgen alanı altı çarpı on altı. O da ne yaptı? doksan altı yaptı. Yani benim bu sorumun cevabı da C şıkkı çıktı.
Geldik on bire. O merkezi çember yukarıdaki verilenlere göre çemberin yarıçapı kaç santimdir diye bize sormuş. Şimdi arkadaşlar çember bilgilerini kullanacağız. kırk beşin gördüğü yay uzunluğu şurası ne oluyordu? iki katı doksan. E bu da merkez açı gördüğü yaya eşittir. Burası doksan. Bana B C'yi on vermiş. E hocam burasıyla burası kırk beşe kırk beş değil mi ikizkenardan dolayı? E demek ki doksanın gördüğü on ise A A A kök ikiden dolayı benim yarıçap uzunluğum beş kök ikiye beş kök iki. Yani cevabımız D şıkkı olmuş oldu. Geldik on ikiye. A B C'de kare, B çeyrek çemberi merkezi, alan A B C'de altmış dört. Hocam burası altmış dört ise demek ki bir kenarım şöyle sekiz. Burası da sekiz. E şimdi bu B D'miz köşegen olduğu için sekiz, sekiz, sekiz kök iki değil mi? E tamamı sekiz kök iki, sekizi buradaysa o zaman diyeceksin ki x artı sekiz, sekiz kök ikidir. X eşittir sekiz kök iki eksi sekizden cevabım E olarak bulunur. Bu da arkadaşlar E şıkkı geldi. Geldik test ikiye. C çeyrek çemberin merkezi, B C on iki santim, E F dört santim, bizden istenen A B uzunluğu nedir diye bize sorulmuş. Şimdi canlar ben şuraya bir K diyorum, tamam mı? K. Şu uzunluğum K artı dört ise burası da K artı dört. Şuradan bir yarıçap daha çizeyim. Bu da K artı dört oldu. Peki bunlar yarıçap. Hocam ben burada K'ya öyle bir değer vermek istiyorum ki e, burada arkadaşlar K'ya on altı değerini verdiğim zaman bakın on iki, on altı, yirmi sağladı mı? Sağladı. Demek ki burası yirmi. E, benden istenilen A B uzunluğu. Şimdi benim yarıçap uzunluğum yirmi. E ben buraya da T desem T artı on iki eşittir yirmiden T eşittir sekiz. Yani A B uzunluğum sekiz olarak bulundu. Geldik ikinci sorumuza. A B C'de bir kare, E B F K dikdörtgen, B F on dokuz, ondan sonra F C sekiz, bizden istenilen neymiş bakalım? Boyalı alan. Peki şimdi dikkat ettiniz mi arkadaşlar? Şimdi benim karemin bir kenarı on yedi ise demek ki burası on yedidir. Şuradan bir yarıçap daha çizelim. Şöyle bakın şuradan bir yarıçap daha çizdik. Şuradan tatlı bir tane uzunluk çekeyim şöyle. Hocam burası sekiz ise burası sekiz. Burası dokuz. Ondan sonra buraya bakalım. Bu da yarıçap on yedi. O zaman dikkat ettiniz mi buraya? Bakın sekiz, on beş, on yedi özel üçgeni geldi. Peki benim karemin bir kenarı on yedi olduğu için buraya iki kaldı mı? iki. E dokuz kere iki. Buranın alanı dikdörtgen olduğu için on sekiz olarak bulundu. Geldik üçüncü sorumuza. A B çaplı çemberde F C tamam. E D kaçtır?
Şuraya x diyelim. Arkadaşlarım bakın. Burada e, şöyle yapabilirsiniz. E, ne istiyor bakalım yukarıdaki verilere göre arkadaş. He, burada sizin yapacağınız iki tane öklit yapmak arkadaşlar. Bakın şuradan ilk önce şunu şöyle çizdim. Şöyle çizdim. Şurası doksan. Doğru mu? Şimdi diklikten dik öklit olduğu için altının karesi otuz altı, on iki çarpı burası kaç olması lazım? üç. Yani üç çarpı on iki arkadaşlar altının karesine eşittir. Şimdi bu birincisiydi. İkincisini de şöyle yapacağım. Bakın bu birincisini orada A C'yi bulduk. Şöyle. Şöyle. Ondan sonra da şöyle arkadaşlar. Şurası bu sefer doksan oldu. Her ne kadar güzel olmasa da. Bu sefer de x kare eşittir dört çarpı on bir diyeceğiz. dört çarpı on bir x kare eşittir kırk dört. X eşittir iki kök on bir olarak bulunur. Cevabımız bu soru için E şıkkı çıktı. Şunu şöyle tekrardan şöyle yapalım da. Evet. Tamam arkadaşlar. İki tane öklit. Birincisi çapı gören çevre açı doksandan altının karesi otuz altı üç çarpı on ikiden sonra x kare eşittir dört çarpı on birden kırk dört olarak o da iki kök on bir olarak bulundu. Geldik dördüncü sorumuza. Şurada oranlar vermiş. Şuraya arkadaşlar ben ne diyeyim? Şuraya alfa diyorum. D C alfa dedim. Ondan sonra B C iki alfa dedim. Şuraya da üç tane alfa dedim. Şimdi toplamında iki, beş, altı tane alfa eşittir yüz seksenden yarım çember olduğu için alfa eşittir otuz derece. Demek ki şuradaki açımız, şuradaki açımız arkadaşlar kaç derece oldu? altmış oldu. Şurası otuz oldu. Şurası da doksan derece oldu. Şimdi bakalım. Şuradan tatlı bir tane doksan şuradan çekeyim arkadaşlarım. Tamam. B C zaten bana kaç vermiş? altı vermiş. Şuradan bakın. Ee, şurası kaç oldu? otuz derece oldu. Çünkü burası altmış ya. Peki otuzun gördüğü altı ise doksanın gördüğü on iki değil mi? on iki geldi. Peki şuradan da tatlı bir tane çapı gören çevre açı doksan derece olsun diye çekelim. Çektik. E hocam burasıyla burası bir, bu sefer kırk beşe kırk beş oldu. Bakın burası doksan ya arkadaşlar. Burası kırk beş. Burası da kırk beş. Tamam. doksanın gördüğü on iki ise kırk beşlerin gördüğü demek ki altı kök ikidir. O zaman x değerim A şıkkı olarak bulunur. A şıkkı cevabımız oldu. Geldik beşinci sorumuza. Demiş ki A B çaplı çemberde. A B çapmış, A B beş güzel. O zaman yarıçap uzunluğumuz beş bölü iki tamam. E F dört. E F dört tamam. C D üç. C D ve F kirişlerin arasındaki uzaklık nedir diye bize sormuş. Güzel.
Şimdi arkadaşlar şöyle bir merkez belirleyeyim. Şuradan yarıçap çizdim. Şuradan yarıçap çizdim. Şuradan hatta devam edelim. Şöyle. Şöyle. Ondan sonra merkezden kirişe indirilen dikme. Kirişi iki eş parçaya ayırdık. Şurası doksan. Şurası doksan. Şimdi benim çap uzunluğum beş ise demek ki burası beş bölü ikiye. E F dört olduğu için burası arkadaşlar dört bölü ikiye dört bölü iki. O zaman burası üç bölü iki, burası beş bölü iki. üç, dört, beşin katı olduğu için. Şuraya bakıyorum. Aynı şekilde C'de neydi? üçtü. O zaman burası üç bölü iki. Burası o zaman dört bölü iki. Burası da üç bölü iki. Şimdi bakın şurası ne oldu? dört bölü iki artı üç bölü iki. Bu da yedi bölü ikiden cevabım üç nokta beş olarak bulundu. B şıkkı cevabımız oldu. Ezan okunuyor bu arada. Evet. Ebatları dörde yedi metre olan dikdörtgen şeklindeki bir odanın tam ortasına iki metre yarıçaplı yuvarlak bir halı yerleştiriliyor. Odanın kısa odanın kısa kenarına uzaklığı. Halının odanın kısa kenarı. Tamam, güzel. Şimdi benim arkadaşlar şu mesafem toplamında buradan buraya kadar toplam yedi vermiş. O zaman şuradan şöyle ortadan ayırdığına göre burası üç buçuğa üç buçuk değil mi? Evet. E şimdi benim yarıçap uzunluğumu da şuraya da iki vermiş. Benden istenen uzaklık şurası. Yani x artı iki üç buçuk olacak. O zaman x eşittir bir buçuk olarak bulunur. Bu da benim sorumun cevabının B olduğunu gösterir. Geldik yedinci sorumuza. A B C'de dikdörtgen, A C köşegen, A B sekiz santim. Şekildeki dikdörtgenin içine çizilen çemberlerden her birinin yarıçapı kaç santimdir? Şimdi arkadaşlar şöyle yarıçapımı belirliyorum. Merkezden T T doksan, merkezden T T doksan, R, R, burası R, burası R. Artık burası altı eksi R oldu. Burası da sekiz eksi R oldu. Teğet olma özelliğinden şuradaki teğetleri arkadaşlar şöyle çizdiğimiz zaman bakın şurası altı eksi R ise burası altı eksi R. Şurası sekiz eksi R ise şurası da sekiz eksi R oldu. E peki bu bana altı sekiz on özel üçgeni olduğunu gösteriyor. altı, sekiz, on. O zaman on dört eksi iki R eşittir ondan, iki R eşittir dörtten, R eşittir iki olarak bulunur. Benim bu sorumun cevabı arkadaşlarım B şıkkı çıkmış oldu. Geldik sekizinci sorumuza. Şimdi ben bana buradaki yay uzunluğunu alfa, şuranın da üç alfa olduğunu vermiş. O zaman dört tane alfa yarım çember olduğu için yüz seksenden alfa eşittir kırk beş derece olarak bulunur. Demek ki burası kırk beş derece. E şimdi hocam burası kırk beş derece ise ben şuradan tatlı bir tane yarıçap daha çizmek istiyorum. Burası on. Şuradaki açımız kaç derece? kırk beş oldu. Şuradan tatlı bir tane doksan derece indiriyorum. doksanın gördüğü on ise burası beş kök ikiye, burası da arkadaşlar beş kök iki oldu. Şimdi e, bana ne vermiş? Demiş ki C noktasının A B'ye uzaklığı. Zaten arkadaşlar şu uzaklıktan bahsetmiyor mu? O da zaten beş kök ikidir diyeceğiz.
Geldik dokuzuncu sorumuza. Diyor ki A merkezli A B yarıçapı çeyrek çember yarıçapı sekiz. Demek ki şurası sekiz. C noktasının A B çaplı çembere uzaklığı. Şimdi canlar şurada yarıçap, bu yarım çember olduğu için burasının yarıçapı dört, burasının yarıçapı dört. Şunu merkezini birleştiriyorum şurası. Hocam burası da dört değil mi? Şimdi benden istenen şuradaki uzaklık. Şuradan şuraya kadar olan mesafe. E hocam Pisagor'u hatırlayın. Bir kenar A, iki A, A kök beş olmuyor mu? E dört, sekiz, dört kök beş. Yani x artı dört aslında dört kök beştir. X uzunluğum dört kök beş eksi dörtten cevabım E şıkkı olarak bulunur arkadaşlarım. Bu da bu şekilde geldi. Benden şu x mesafesini istiyor arkadaşlar. Ona dikkat edelim. Geldik onuncu sorumuza. Şekil birde verilen üç adet yuvarlak tepsi şekil ikideki gibi iç içe yerleştirilebiliyor. Buna göre en küçük tepsinin çapı en fazla kaç santimdir diyor. Şimdi arkadaşlarım şöyle diyeceğiz. Şunun üzerinde bir nokta alalım. Bakın şuradan şöyle aldığımız zaman. Şu A B arkadaşlar, A B büyük çemberde çap olursa, yani şu A B büyük çemberde çap olursa küçük dairenin yarıçapı en fazla olur. Bunu söyleyebiliriz. O zaman bunun yarıçapına R, buraya da R diyorum. Tamam mı? E hocam burası şöyle dikkat ettiğimiz zaman e, kaç olacak bir bakalım. Kaç olacak, kaç olacak? Şimdi ben aslında şöyle de yapabilirdim arkadaşlar. Şurasını şöyle, şu merkezini şuraya aldığım zaman. Dikkat ettiniz mi? Şimdi bizim buranın yarıçapı yirmi iki değil mi? O zaman ben şu büyük şuradan şuraya kadar olan mesafenin kaç olduğunu söyleyebilirim? yirmi iki olduğunu söyleyebilirim. O zaman şuranın tamam otuz olması için şuraya sekiz kalır. Toplamında bakın arkadaşlar şöyle söylüyorum. Yarıçapımız yirmi iki. Bu büyüğün mavinin yarıçapı yirmi iki olduğu için burası yirmi iki ise şu küçüğü on beş on beş çap otuz olur. Şöyle çizdiğimiz zaman. Ee, buradan ne geldi arkadaşlar? iki R artı sekiz de bu da yarıçapa eşit. O da yirmi ikidir. Tamam. Ee, buradan ne geldi bir bakalım arkadaşlarım. iki R artı sekiz eşittir yirmi iki. Bunu şu tarafa attığımız zaman ne olacaktır? iki R eşittir on dörtten R eşittir yedi geldi. Ee, bana diyor ki en küçük tepsinin çapı en fazla. Zaten yarı çapı R ise iki R aslında bizden isteniyor. O da on dört olarak bulunur. Cevabımız E şıkkı. Ya da şöyle de yapabilirdiniz. Ee, arkadaşlar burası toplamda kırk dört değil miydi? iki R artı otuz toplamında şuranın çapına eşitti. Yine söylüyorum. iki R artı otuz eşittir. Şuranın çapı kırk dört oluyordu. Buna da eşitleyebilirdiniz. Bu da bu şekilde geldi. Geldik bu sorumuza. Şimdi demiş ki arkadaşlar on birinci sorumuzda şöyle demiş. Bakalım bakalım bakalım.
Ee, demiş ki B noktası çeyrek çemberi merkezi yukarıdaki verilenlere göre C'de x kaç santimdir? Şimdi dikkat ettiniz mi? Şurası arkadaşlarım dört. Bu yarıçap dört. E, bu da yarıçaptır. Doğru mu? Evet. Hocam burası dört ise bu bana bir şey hatırlatıyorum. Eşit eşit dört. O zaman bu da eşit. Biz buna muhteşem üçlü demiştik. Demek ki burası dörde dört. E hocam burası dört, burası sekiz. Bana otuz altmış doksan üçgeni verir arkadaşlarım. Şurası otuz, şurası altmış. Zaten burası da eşkenar oldu. E yarıçapımız dörttü zaten. dört arkadaşlar. O zaman burası ne olur? dört kök üç olur. Şurası dört kök üç. Yani x artı dört, dört kök üçtür. X uzunluğum dört kök üç eksi dörttür. Cevabımız bu soru için E şıkkı çıkmış oldu. Tamam mı? Bu da bu şekilde gelmiş oldu. Geldik buraya. on ikide demiş ki A B, A C, D F çembere teğet E F altı. Tamam, şurası altıymış. Teğet olduğu için şurası da altı. Şuraya arkadaşlarım e, X'e X diyorum. E, ondan sonra başka ne diyebiliriz? Başka şuraya da Y diyelim. Benim şu uzunluğum Y artı altı olması için burası da Y artı olması lazım arkadaşlar. O zaman Y artı altı eksi X olacak. Şimdi e, başka ne verilmiş bana? A D F çevre A D F. X, X, iki X arkadaşlar buradan zaten X'ler gider. Bakın X'leri toplayınca gider. iki tane Y artı altı altı da on iki eşittir otuz sekiz. iki tane Y eşittir yirmi altı. Y eşittir on üç olarak geldi. Zaten benden de Y istediği için cevabımız on üç olarak bulunur. Evet değerli öğrenci arkadaşlarım, çemberde uzunluğun test bir ve test ikini, test ikisini sizler için çözmüş oldum. Umarım yararlı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, kolay gelsin.